Merhaba arkadaşlar. Bugün size dört yüz litrelik akvaryumumu tanıtacağım ve içindeki canlılardan sizlere bahsedeceğim. Bir adet leopar vatoz, çoğu kişinin bildiği bir işçi olarak akvaryumlara atılan bir vatoz türüdür. Kendisi çok büyüyebilen, kırk beş santime kadar büyüdüğü görülüyor akvaryumlarda. Büyüyebilen bir balık. Bu kesinlikle akvaryumda üretilmesi çok çok zordur. Hatta imkansız diyebilirim. Akvaryumlarda üretilmez. Nedeni ise çamurlu bölgelerde ürerler. Oralara yuva yaparlar. Ondan sonra akvaryumumuzun içinde bir adet Senegal bişiri bulunmakta. Fakat Senegal bişirini maalesef camın altında ışığı yaktığım için şeye girdi, camın altına girdi. Onu da anlatayım. Albino kendisi. Bunlar da üremesi gerçekten imkansız balıklar. Monsterlarda böyle olması normal. Bunlar da imkansız balıklar. Kendileri dip balıklarıdır. Yani akvaryumun altında yüzerler. Yılan gibilerdir. Ee, başka bölgelerde Çin ejderi denebilir. Ejder balığı yani. Bir adet çöpçü bulunmakta. Bu da akvaryum işçisi olarak geçiyor. Vatoz ve kedi türü yani. Aynı bu leopar vatoz gibi. Ee, bu da dip balığıdır. Kendisi çöpçü adı üstünde, artık yemleri yer. Kesinlikle dışkı falan yemez. Ondan sonra bir adet de elmas salyangozumuz var. Bu elmas salyangozumuz da, e, camları, yosunları, bitkileri yerler. Camlarda hani vatoz gibi oluşan yosunları falan yerler. Dipteki yemleri de yerler. Çok hareketli canlılardır. Fakat, e, benim akvaryumda maalesef bu hareketi sergilemiyor. Nedeni ise akvaryumun da olan bu balıklar olması. Yani sadece karanlık olduğunda hareket ediyor ki karanlık olduğunda bu Oscar'lar bunu pek rahatsız etmiyorlar. E, fakat m, sabah saatlerinde falan hani titikleyebiliyorlar. Fakat kesinlikle bir ölümcül darbe vurmuyorlar. Zaten Oscar'larımız çok yavru. Şu anda barışçıl moddalar. Ee, bir yaşına geldikten sonra agresifleşebiliyorlar. Gayet normal bir harekettir. Fakat şu anda bu çöpçünün mesela yaşayacağını ben zannetmiyordum. Fakat hiçbir şekilde karışılmadı bu çöpçüye. Görüyorsunuz zaten. Elmas salyangozunu yine birazcık, e, tartaklayabiliyorlar. Böyle hareket edince falan. Çünkü hiç görmedikleri balık. Hani merak ediyorlar. Bundan da korktuğu için elmas salyangozu içine saklanıyor. Gayet normal bir hareket iki balık, iki tür içinde. Görmedikleri bir balık. Merak ediyorlar. O bunun da görmediği bir balık. Bu da ondan korkuyor. Yani gayet normal bir hareket. Akvaryumumuz çok berrak, temiz bir akvaryumdur. Fakat bu pipo bu akvaryuma yeterli. Ama Balıklarımız büyüdükten sonra yeterli gelmeyecek maalesef. Mesela şöyle pipoya mesela bu pipo bağlı. Monster akvaryum pipoda beslenmeyebiliyor. Çünkü Monster akvaryumdaki balıklar büyüdüğünden dolayı dışkıları da gerçekten büyük oluyor. Bu da maalesef pipoyu, e, piponun yapamayacağı bir olay. Bundan dolayı ya sump ya da dış filtre takılıyor. İç filtre de takılabiliyor. E, biz de yakın bir zamanda inşallah dış filtremizi alacağız. Aslında bu hafta alınacaktı sekiz yüz otuz beş model Lifetech. Fakat, e, satıcı vazgeçtiğinden dolayı daha da ilerleyen zamanlara inşallah ayarlayacağız. E, bundan bir tane daha sipariş ettim. O da gelecek. Bunu da bu köşeye aktaracağız. E, buna altı watt bağlı ve dört yüz litre gerçekten yetiyor. Görüyorsunuz. Kesinlikle dış, e, Oscar'larımızın dışkılarını kesinlikle çekiyor. Yerde hiçbir şekilde dışkı yok. E, ama leopar için aynı şeyi diyemem. Leoparın dışkılarını ben dip çekimiyle alıyorum. E, bu gördüğünüz şeyler dışkı değil, lav kırığı ve birazcık da leopar şey, e, vatozun dışkısı. Şuralarda falan böyle kenarında az ol-, az da olsa var. Vatoz için özel bir yem yok maalesef. Bundan dolayı vatoz da bu balıkların dip yemlerini yiyor. Böylece hem akvaryum daha temiz oluyor. Tabii ışığı şu anda açtığımdan dolayı bu köşede saklanıyor. Bu leoparlar da böyle genellikle karanlıkta hareket eden balıklar. Karanlıkta da çok böyle hareketli balıklar gerçekten izliyorum. Akvaryumumuzun son durumu böyle. Şöyle otuz adet Tiger Oscar ve birkaç adet ekstra balık. Bunlardan da biri Senegal, biri, biri Vatoz, bir çöpçü, bir adet de elmas salyangozu. Akvaryumumuzu şöyle görsel olarak boş fakat beş ay sonra gerçekten güzel bir görsel vereceğine inanıyorum. Çünkü bu balıklar büyüdükçe daha da asilleşiyor. Daha da güzel, zevkli beslemesi gerçekten çok güzel oluyor. Nedeni ise bu balıkların özelliği bu. Hani bu balıklar kişilikli balıklar. Karakterli balıklar. Karakteri balıktan balığa değişebiliyor hatta. Ee, monster bir tür. Agresif bir tür büyüdükçe. Bir yıl sonra üreme şeyine geliyor, evresine geliyor. Üreme zamanında gerçekten de, e, alan koruduğundan dolayı cikletlerde gayet normal bir davranış. Alan koruduğundan dolayı saldırganlaşabiliyor. Hele ki üreme zamanı, yumurta zamanında daha da çok agresif, agresifleşiyor. Akvaryumdaki balıklarımız böyle. Bunları sizlere bugün tanıttım. Akvaryumumuzu tanıttım. İlerleyen zamanlarda inşallah daha güzel videolar, daha güzel balıklar veya, e, ekipmanlar falan alacağız. Akvaryumumuzu tamamlayacağız. Şu anda akvaryum için sadece gerekli olan şu anda dış filtre.
Dış filtre gerekli. Bunu da tamamladıktan sonra inşallah daha güzel şeyler olacak. Ee, şöyle dedim, şunu da bilgilendireyim. Bu otuz adet Oscar şu anda yavru olduğundan dolayı bu dört yüz litreye yetebiliyor. Fakat e, ilerleyen zamanlarda yetmeyecektir. Çünkü balıklar üreme zamanına geldiğinde, yani bir, bir buçuk yıl sonra tam boya gelecekler. Bu tam boyda da akvaryum en az üç yüz litre olması gerekiyor bir adeti için. Hani iki yüz elli litre de olabilir bir adeti için. Çift için ise en az dört yüz litre gerekiyor. Zaten bu akvaryumda önceden çiftim vardı benim. Fakat yavru alamamıştım. Bundan dolayı bozdum. Yani yavru şöyle bir zamandan sonra yavrularına zarar vermeye başlıyorlar. Yani üstünde durmanız gerekiyor, bakımı gerekiyor. Bunu karşılayamıyordum. Ben de akvaryumu bozdum. Ondan sonra tekrar monster besleme amacıyla kedi balığı aldım. Benekli ve albino. Bunu da im-, o akvaryumu da bozdum. Şimdi otuz adet Tiger Oscar'ımız var. İnşallah bunları da boylandıracağız, çiftleştireceğiz. Hayırlısı olsun diyelim. Ee, dediğim gibi bu akvaryumu şu anda yetiyorlar fakat ileride yetmeyecekler. Bundan dolayı ileride de daha farklı şey, daha farklı diyorum, daha farklı projelere geçeceğiz. Bu da başka akvaryumlara aktaracağız. Ya ikişer on beş on beş ya da on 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 farklı akvaryumlara aktaracağız. Artık akvaryumlara boyutlarına falan bağlı. Şu anda elimizde boş akvaryum yok. Fakat birkaç aya olur inşallah.